Mart ayından beri tüm dünyada ve ülkemizde görülmekte olan Covid on dokuz pandemisi inşallah geride kalacak. Bu temenniyi şu yüzden söylüyorum. Dün itibariyle İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Çayırova İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne ve tüm diğer ilçelerdeki ilçe sağlık müdürlüklerine Covid on dokuz aşısı gönderilmiştir. Öncelikli olarak bu aşıyı sağlık çalışanlarımıza yaptıktan sonra önümüzdeki dönemde de halkımıza yönelik aşılama çalışmaları başlayacaktır. Bu aşılama çalışmaları halkımız M R S üzerinden, e-nabız üzerinden randevularını aldıktan sonra A S M'lerde veya devlet hastanelerinde yaptırabilecektir. Biz e, sağlık için aşılanın diyoruz. Sağlığınızı korumak için aşılanın diyoruz. Ve e, bu vesileyle e, bize bu aşıları temin, temin eden Sağlık Bakanlığımıza, İl Sağlık Müdürlüğümüze çok teşekkür e, ediyoruz ve bu konuda çok minnettarız bakanlığımıza.